Merhaba arkadaşlar. Bugün hukuk alanında yapılan inkılaplara devam ediyoruz sizlerle. En sonki dersimizi hatırlayın. İnkılaplara bir giriş yapmıştık, tanım vermiştik. Islahatla inkılabın farkından bahsetmiştik. Aynı zamanda hukuk alanında yapılan inkılaplara da bir giriş yapmıştık. Ancak bugün çok önemli bir konuyu anlatacağım. Konum medeni kanunun kabulü. Neden bu kadar önemli Selin Hocam diyorsanız bu sınavlar için önemli. Evet, sınavlarda çok fazla çıkıyor. Hangi yeniliklerin olduğu, ancak özellikle kadınlara sesleniyorum. Kadınların ekstra bilmesi gereken bir konu. Acaba bize hangi haklar verilmiş? bin dokuz yüz yirmi altıda Atatürk'ün medeni kanunla verdiği haklar nelerdir? Sosyal hayatta, hukuk alanında biz hangi haklara sahip olduk? Bunları bilmenizi çok önemsiyorum. Bir kadın olarak, bir birey olarak aynı zamanda bilmenizde de fayda görüyorum. Meslek hayatım boyunca çok önemsedim bu konuyu. Üstüne basa basa, vurgulaya vurgulaya da anlattım. Şimdi de size anlatıyorum. Gelin isterseniz başlayalım. Medeni Kanunun kabulü dedim. Tarihim on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi altı. Hukuk alanında yapılan inkılaplar başladığında bir medeni kanun ihtiyacı hasıl oldu. Yapılmalıydı bu kanun, fakat kendimiz neden yapmadık? Elimizde hukukçu yok. Aynı zamanda bunu yazacak, bunu hazırlayacak kadar zamanımız da yok. Bundan dolayı Mustafa Kemal yanındaki ekibe görev verdi. Ee, Avrupa'daki medeni kanunlar bir araştırılsın denildi. Yapılan incelemeler sonucunda İsviçre'nin medeni kanunun alınmasına karar verildi. Neden mi İsviçre'den alındı? Cevabı burada. En çağdaş, aynı zamanda en pratik, en son hazırlanan ve Türklerin yapısına en uygun olan budur denildi ve İsviçre'den alınan medeni kanun ne yapıldı? Getirildi. Acaba bu medeni kanun hangi hakları getirdi? Bir bakalım şöyle. Öncelikle bir, kadınlara tek eşli evlilik hakkı getirildi. Eski Türklerde zaten tek eşliydi Türkler. Tekrar kadınlara böyle bir hak verildi. İki, kadınlara istediği mesleği seçme hakkı verildi. Şimdi sınava girersin ya da sınavsız meslek eğitimden mezun olup da seçeceğin meslekler olabilir. Bunu hür iradenle seçersin. Kimse sana müdahale etmesine izin verme. Bir diğer arkadaşlar son derece önemli, kadınlara mirastan eşit pay alma hakkı verildi. Eskiden, eskiden değil, hala bundan beş sene on sene önce de çok gördüm ben bunları. Mirasta kadınlar genellikle arka plana itiliyordu. Onlar da böyle bir hakkı var mı yok mu belki bilmediklerinden haklar daha çok kime veriliyordu? Erkek çocuklarına veriliyordu. Ancak biz artık biliyoruz, bin dokuz yüz yirmi altıdan beri bize de mirasta eşit hak ne yapıldı? Verildi. Bir diğer arkadaşlar, Kadınlar mahkemelerde erkeklerle şahitliği eşit sayıldı. Eskiden bunda da bir eşit e, olmama durumu vardı. Bu da kaldırıldı. Bir kadına bir erkeğin eşitliği ne yapıldı? Denk sayıldı. Olması gereken buydu zaten. Bir diğeri, kadınlara da boşanma hakkı verildi. Eskiden sadece erkeğin isteğiyle yapılan boşanma, şimdi kadınların da özgür iradesiyle verebilecekleri bir karar. İstemiyorsa ne yapabilir? Bunu gidip beyan edip boşanma isteğinde bulunabilir. Bir diğeri, resmi nikah zorunluluğu getirildi. Kadınlar bak ne diyor? Resmi nikah zorunluluğu diyor. Yani bu devirde hala gördüğümüz imam nikahı kıyma, imam nikahıyla birlikte yaşama, bunlar ne yazık ki yasal değil. Sizin böyle bir hakkınız var. Erkeklerden böyle bir şekilde ne yapabilir? Bunun hesabını sorabilirsiniz. Resmi nikah olmadan evlilik sayılmıyor. Bu hak sana bin dokuz yüz yirmi altıda verildi. Aynı zamanda bu haklar verildikten sonra patrikhanenin ve diğer dini kurumların evlenmeyle, boşanmayla ilgili haklarına da ne yapıldı? Son verildi. Medeni kanunla birlikte Anadolu'da, Türkiye'de, yeni Türkiye Cumhuriyeti'nde hukukbirliği sağlandı. Kadınlarla erkekler eşit statüde sayıldı. Bu kanunla birlikte daha çok kadınlara sosyal, hukuki, ekonomik haklar verildi. Sınavlarda çok çıkıyor sevgili öğrencilerim. Bunu unutma. bin dokuz yüz yirmi altı Medeni Kanun'da verilen haklar içerisinde siyasi haklar yoktur. Neden hocam? Niye siyasi haklar alınmadı? Çünkü İsviçre'den aldığımız Medeni Kanun'da siyasi hak yoktu. Ancak Mustafa Kemal böyle bırakır mı kadınları? Tabii ki bırakmadı. bin dokuz yüz otuzda, otuz üçte, otuz dörtte kadınlara bütün siyasi haklar peyderpey verildi. Böylelikle daha sonra kadınlar siyasi haklara da kavuşmuş oldular. Medeni Kanun bu şekilde. Bunları unutmuyorsun. Sana hangi haklar verilmiş? Bunlardan vazgeçmeyeceksin. Bunların farkında olacaksın. Sen hakkını korumazsan kimse senin hakkını korumaz. Burada kulağına küpe et. Geldim bir diğer konuya. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nda yapılan değişiklikler. Bir defa Cumhuriyet döneminin en uzun anayasası bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'dır. Rejimi Cumhuriyettir, dili Türkçedir. Bazı önemli değişiklikler yapılmıştır. Hangileri? Bu çok önemli. bin dokuz yüz yirmi sekizde devletin dini İslam'dır ibaresi anayasadan çıkarılmıştır. Laiklik yolunda çok önemli bir adımdır. Bir diğeri, bin dokuz yüz otuz ve otuz dörtlü yıllarda kadınlara seçme seçilme hakkı verilmiş. Bunlar da bin dokuz yüz yirmi dört Anayasasına ne yapılmıştır? Dahil edilmiştir. Bir diğeri bin dokuz yüz otuz yedide Atatürk ilkeleri ne yapılmıştır? Anayasaya dahil edilmiş ve laikliğin son aşaması olarak kaynaklarda yerini almıştır diyorum. Gelelim diğer konumuza. Son derece önemli, sınavlarda çıkma ihtimali yüksek arkadaşlar. Bu da nedir? Laikliğin aşamalarıdır. Laikliğin aşamaları, bunu ezberlemeniz gerekir. Ne yazık ki madde madde bilmenizde fayda var. Yorum yaparak sorularda bulamazsınız. Bakalım şöyle aşamalara. bir. Saltanatın kaldırılması. iki. Cumhuriyetin ilanı. üç. Halifeliğin kaldırılması. dört. Şerriye ve efkaf vekaletinin kaldırılması. beş. Tekke, zaviye, türbelerin kaldırılması. Bak hep içinde laiklikle ilgili maddeler var. altı. Medeni kanunun kabulü. Doğrudan laikliğe girer mi zaten? Girer. Çünkü dini uygulamalar bitirildi. Yerine çağdaş uygulamalar getirildi. Bir diğeri yedi. Maarif Teşkilatı hakkında kanun. sekiz. Medreselerin kapatılması. dokuz. Kılık kıyafet kanunu. on. Tevhidi tedrisat. on bir. bin dokuz yüz yirmi sekizde devletin dini İslam'dır ibaresinin anayasadan çıkarılması. on iki. bin dokuz yüz otuz yedide Atatürk ilkelerinin anayasaya dahil edilmesi. Bunların hepsi doğrudan laikliğe uyduğu için laikleşme aşaması olarak da ne yapar? Karşımıza çıkar. Bugün çok önemli şeylerden bahsettim. Sınav için T Y T'de, A Y T'de, K P S S'de çok önemli bir konu olduğu için ısrarla vurgulayarak soruyorlar. Ben de dedim ki size hem sınav için hem sosyal hayat için bu haklarını bil, haklarından vazgeçme dedim. Son bir kırmızıyla yazdığım şurada bir notum var. Bu sonradan eklenmiş, sonradan verilmiş bir hak. Lütfen bunu sorularda görürsen karıştırma. yirmi altı ile alakası yok. iki bin ikide de kadınlara kendi kızlık soyadını kullanma hakkı verilmiştir. İşte bu şekilde. Tamam. Bunu da attık cebimize. Yolumuza devam ediyoruz. Haftaya size eğitim alanındaki inkılapları anlatacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir derste görüşmek üzere.